Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Haritada numaralandırılan alanlarda yaygın olan azonal toprak tipleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi şu zonal ile azonali birbirinden bir ayırt edelim. Zonal toprak yani klimatik toprak, yerel toprak bir bölgede iklim koşullarına bağlı oluşan, ana kayacın etkisine bağlı oluşan topraklardır. Mesela ekvatorda laterit toprağı arıyorum. İşte Erzurum, Kars'ta çernozyumu arıyorum gibi ama bunlar taşınmış topraklar. Yani dış kuvvetler tarafından taşınmış topraklar. Bunlara azonal topraklar dedim ve kimin kimi taşıdığını bilmem lazım. Bakınız, sizin alüvyal toprak dediğiniz şeyi tabii ki akarsular taşıyor. Akarsular taşıyorsa buna alüvyal toprak diyorum. Lös dediğiniz toprağı rüzgarlar taşır. Moren dediğiniz toprağı buzullar taşır. Bunları bileceğim. Sel suları taşıyorsa buna kolüvyal diyorum. İşte volkanik sahalarda eğimli yamaçlardan aşağı doğru inen topraklara regosol diyorum vesaire. Çeşitleri var ama totalde bu üçünü bilmem önemli. Akarsu taşıyorsa alüvyal, rüzgar taşıyorsa lös, buzul taşıyorsa da morel diyeceğim. Şimdi geliyorum soruma. Bakın bir de kutba yakın bir bölgedeyim. Burada en etkili dış kuvvet ne olacak? Tabii ki buzullar olacak. Buzulların taşıdığı toprağa ne diyorum? Moren diyorum. Bunu aldım. Peki 2 ile gösterilen yer neresi? Sahra çölünün olduğu yer. Çölde en etkili dış kuvvet ne? Rüzgarlar. Dolayısıyla rüzgarların taşıdığı lös toprakların burada yaygın olmasını bekleyeceğim. Bunu da aldım. 3 ile gösterilen yer Muson Asyası'nın olduğu yer. Dikkat edin, iklime bağlamayacağım doğrudan. Burada çok büyük akarsular var. Bunlardan bir tanesi Ganj Nehri. İşte bunların kolları var. Brahmaputra vesaire bir sürü nehir var o bölgede ama sonuç itibariyle burası dağlık engebeli arazilerden doğan akarsuların fazla olduğu bir yer. Dolayısıyla akarsular buradan doğup buradan kopardıkları taşı toprağı ne yapacaklar? Deniz kıyısına doğru taşıyacaklar. Dolayısıyla 3 ile gösterilen yer Hindistan'ın doğusu, Bangladeş. O bölgede çok fazla alüvyal toprak vardır diyorum. Dolayısıyla sorumun doğru cevabı da C seçeneği oluyor. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.